Arkadaşlar merhabalar herkese. Kızılcık Şerbeti ile ilgili birkaç kelam edeceğim sizlere. Şimdi e, insanoğlunun herhalde bu dünyaya gelişiyle oluşumundan beri şu zamana kadar varoluşundan beri hep böyle birilerinin kendini bir üst kademede görüp de o üst kademedeki insanların da e, birilerini hep alt kademede görmesi herhalde bu insanlığın varoluşundan beri günümüze gelen bir, yani bu sürece kadar gelen nasıl bir saçmalık e, ise adını bile koyamayacağım e, büyük bir saçmalık. İnsan ayrımı yapmak, e, ırk ayrımı yapmak, din ayrımı yapmak, dil ayrımı yapmak. İnsan insan olsun arkadaşlar. Yok başı kapalı, yok başı açık. Kızılcık Şerbeti'nde de aslında anlatılmak istenilen bu da. E, konuya şimdi direkt e, daha ilerleyen bölümlerde zaten göreceğiz. E, yani muhafazakar aileyi de e, biraz ön yargılı davrandığını Evrim Alasya zaten değişecek. O bir kesin zaten. Yani dizinin seyri öyle görünüyor şu an için. Öyle bir koku alıyoruz. Şimdi ilk etapta böyle bir e, işte muhafazakar aile, işte başörtülü aile, işte biz bunlarla anlaşamayız, biz bunlarla yapamayız. Aslında da günümüzde de yaşanılan şeylerden bahsediliyor. Yani etrafımızda, sizin de mahallenizde mutlaka görmüş olduğunuz böyle bir hayat hikayeleri vardır yani. Aslında bu dizilerin, bazı dizilerin gerçekten işleniş şekli bizim hayatımızın içinden de geçen, e, gördüğümüz, şahit olduğumuz olaylardan ibaret. Ama şu var ki, ben şuna çok inanıyorum ki hiçbir zaman e, insan ayrımı bir insanoğluna yakışmıyor. Yok onun başı açık, yok bunun başı kapalı, bilmem ne. Önemli olan arkadaşlar baş açık baş kapalı olması değil. Önemli olan insanın yüreği. Yaradan e, Allahu Teala insanların yüreğine bakar, kalbine bakar, niyetine bakar. Niyet önemli. Yoksa çocuğun ailesi e, muhafazakarmış, kızın ailesi çok e, şeymiş, sosyetikmiş bilmem ne. Bunlar hep hikaye bunlar arkadaşlar. Bilmiyorum siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Varsa bir yorumunuz videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini teker teker okuyup cevaplarım arkadaşlar. Görüşmek üzere.